Öğrenme Ritmi'nden herkese merhaba. Ben Mert. Bu videomuzda iki tane güzel problem sorusu çözeceğiz. Hız problemi sorusu. Daha çok yani benim çözümümden daha çok size mantığını anlatmak için bu iki tane soruyu çözeceğim. Hız problemi mantığını. Yani hem problem mantığını anlatacağım hem de hız problemi mantığını anlatacağım. Nasıl çözülmesi gerektiğini anlatacağım. Bir tane sorumuz böyle bir soru. Bu daha çok böyle şekilli sorulara hitap etmesi için bir seviyede soru. Bu da böyle ortalama yakıt tüketimi hakkında bir soru ama ikisi de çok eğitici soru. Yani o yüzden iyice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi geçelim sorumuza. Şimdi burada demiş ki 100 kilometrede ortalama bir tane aracımız var. Şehir içinde 4 litre, şehir dışında 3 litre. Yani onun nedeni de mesela şehir dışında mesela durmadan gidiyorsun ama şehir içinde mesela trafik lambasına denk geldin, duruyorsun. O yüzden daha çok yakıyor. 100 kilometrede bunu yakıyormuş. Yani ortalama 100 kilometrede bunu yakıyor. Mesela 10 kilometre gittiğinizde de ortalama değer yani mesela şehir içinde 4K ise şehir dışında 3K gibi almanız lazım. Şu soruyu biraz okuyalım. Yukarıdaki bir aracın şehir içi ve şehir dışında 100 kilometre yol aldığında ortalama yakıt tüketiminin tablosu verilmiş. Okey. Bu araç bir kısmı şehir içi bir kısmı şehir dışı olmak üzere 95 kilometre yol gittiğinde ortalama yakıt tüketiminin 3.2 litreden az olması için şehir dışında gittiği yolun en küçük tam sayı değerini bizden istiyor. Bu soru zor ve güzel bir soru. Şimdi mesela şehir içinde de K kilometre gitsin. Şehir dışında da K kilometre gitsin. Şimdi mantıken bunun ortalama yakıt tüketimini nasıl buluruz? Şimdi şehir içi 4 litre yakıyor 100 kilometrede. O zaman 4K derim ben buna. Artı. Mesela şehir dışında da 3 litre yakıyormuş. O zaman 3K derim buna. Bölü kaç kilometre gitti? 2 şey K buradan K buradan 2K kilometre gitti. Bu bunun ortalama yakıt tüketimi olmuş oldu. Ne olur? 7K bölü 2K'dan K'lar gider ve 3,5 litre ortalama yakar. Litre şöyle yazamadım ama litre ortalama yakar. Buraya kadar tamam. Yani size şöyle anlatayım. Mesela 100 kilometrede 4 litre yakıyor. Okey. 10 kilometrede de aslında 100 kilometre 10 kilometre gittiğimiz zaman şehir içinde yine 100 kilometre gitseymişiz 4 litre yakacakmış ama tabii onda birini yani 0,4 yakacak. Ama ortalama yakıt tüketimi bakın. 100 kilometrede ortalama tüketim her zaman aynıdır. Yani 200'deki ortalama 100 kilometre tüketim 100 kilometredeki tüketim aynıdır. Yani isterseniz 1500 kilometre gidin mesela. Bunun ortalama şehir içindeki 100 kilometrede yakıt tüketimi yine 4 litredir. Tabii bunu bir şey 15'te çarpınca toplam ne kadar harcadığımızı falan buluruz. Burada mesela bu şekilde buldum 3,5 litreyi. Mesela K ne olsun? K'ya ne diyelim? 20 diyelim. Zaten hiçbir şey değişmez K. K buradan mesela yapın.
K 20 olduğunda ne olur arkadaşlar? Buradan 80 artı K 20 oldu, 60 oldu. K 20 oldu, 40 oldu. Ne oldu burası? 140 bölü 40'tan yine 3,5 gelir gördüğünüz gibi. Yani mantık bu. Bunu anlatmaya çalıştım. Yani bu şekilde yaptık gördüğünüz gibi. Hani ikisi de aynı olduğunda ve bunu görmek en kolay. Bunu görmek en kolay şey. Buradan işte zoruna geçeceğiz. Yani zor da değil aslında da bizden istediği şeye geçeceğiz buradan. Bu araç bir kısmı şehir içi, bir kısmı şehir dışı olmak üzere 95 kilometre yol gitmiş. Ortalama yakıt tüketiminin 3,2 litreden az olması için şehir dışında gittiği yolun en küçük tam sayı değerinin kaç olmasını istiyor. Şunu yaparız arkadaşlar. İşte toplam yolumuz 95 ama hani şurada mesela şehir dışı var, şehir içi var. Hangisine ne kilometre dememiz lazım? Biz de şehir dışında gittiğini kilometreyi soruyor. Ben o yüzden şöyle diyeceğim. Şehir dışına kaç kilometre gitsin biliyor musunuz? T kilometre gitsin diyeyim. T kilometre şehir dışında gitsin. Şehir içine ne kalır? Toplam yolumuz 95 ise ve şehir dışına T gittiyse şehir içimize ise 95 eksi T kilometre kalır. Okey, buna da tamam. Şimdi de bu kadar kilometre gidiyoruz ama şuradaki mantığın aynısını yapacağım. Şimdi 95 eksi T kilometreyi şehir içinde gittiğinde ortalama 4 litre yakıyormuş. Yani yazıyorum 4 çarpı 95 4 parantez içinde 95 eksi T kilometre artı. Sonra ikisini toplamam lazım. Şehir dışında 3 litre yakıyor ve T kilometre gittik. Yani 3T dedim. Böldüm. Toplam yolumuz ne kadar? 95 ki şu ikisiydi yol. 95 eksi T artı T. O da 95 eder. 95 ve bakın 3.2 litre. 3,2'den bizim bunun az olmasını istiyormuş. Bunun en küçük tam sayı değerini sormuş zaten. Buradan düzenlersek bunu ne olur? 4 çarpı 95 300 kaç eder? 380 eder. Eksi 4t'den eksi 4t gelir. Artı 3t daha. Eksi t bölü 95 küçüktür 3,2 etti arkadaşlar. Buradan sonra direkt 95'i karşı tarafa atabiliriz. Şurada devam ediyorum. 380 eksi t küçüktür 3,2 çarpı 95. O da ne eder? Şurada yapayım. 285 ondan sonra 0,2 yani 19 daha edecektir. O da 304 gibi bir şey diyecektir. Yani 304 eder. Sonra burada bu t'yi buraya, bu 304'ü de buraya atarsak 76 küçüktür t gibi bir şey elde edeceğiz. Ve demek yani burada da az olması için şehir dışında gittiği yolun en küçük tam sayı değerini istemiş. Yani t 76'dan büyük herhangi bir sayıydı ve 95 tabi. 95 arasında 95'ten küçük olmak zorunda. Bu durumda t'mizin değeri 77 olmalıdır. 76 olamıyor ve 76 7 olmalıdır. 77'den Küçük bir değer seçerseniz 76 gibi olmaz. Bakın zaten 3.2. 3.2 buna mı yakın? Yani 3.2 3'e mi yakın, 4'e mi yakın? Yani buna yakın. Yani bunun zaten bundan büyük olması lazım. Yani T'nin 95 eksi T'den büyük olması lazım. Ki 76'dan aşağısı da bunu kurtarmıyor. Yani 3.2'den az olmuyor. Yani burada en küçük tam sayı değerimiz 77 olacaktır arkadaşlar. Soruyu böyle çözdük. Güzel bir soruydu. Geldik bu soruya. Şöyle şıklar görünmese de olur. Şöyle göstereyim yine. Şıklar görünmese de olur. Bunu önce kendiniz çözün, öbüründe yaptığınız gibi. Bu o kadar zor değil. Bu soruyu da Nego yayınlarından aldım. Şimdi geldik bu soruya. Bu soruya bakalım. Şimdi bu soruda da biraz daha nasıl çözmemiz gerektiği biraz daha mantığına göre. O soruda örnek bir çözüm yaptım. Kendimiz denedik ve gördük. Yani neyin ne olabileceğini gördük orada bilmeden. Bu soruda da biraz daha mantığını anlatacağız. Mantığını kavramaya çalışacağız. Şimdi önce bir bilgileri, bize verdiği bilgilere bakacağız. Uzunluğu 560 kilometre olan dikdörtgen şeklindeki bir rally parkurunda yarışlar O noktasından başlıyor ve şu noktalardan geçerek yine O noktasında sonlanıyormuş. Okey. Şimdi dikdörtgende mesela karşılıklı kenarların uzunluğu eşitti. Bunu yazabilirsiniz. Yazalım mı? Hadi yazalım. Yazmasanız olur. Şuraya K diyelim. Şuraya da ben T demek istiyorum. Tamam. Şurasının uzunluğu K, şuranınki T. Şimdi geleceğiz. Şurada sıra sıra bize bilgi vermiş. O bilgileri ele alarak bir noktaya varacağız. Demiş ki bu parkur üzerinde A, B, C ve D noktalarındaki tabelalarda O noktasına ulaşmak için kalan yolun mesafeleri kilometre cinsinden veriliyor. Yani şurası mesela A'dan başlayıp şöyle dolandığımız zaman umarım gözüküyordur. Burası U kilometreymiş. B'den başlarsak 360, C'den başlarsak U eksi 180, D'den başlarsak yani şurası 60 kilometreymiş gibi bir şeyi söylüyor. Birazdan ona da geleceğiz. Tamam, bunu da aldık cebimize. Ve sonra demiş ki bu parkurun O noktasından harekete başlayan Kenan 100 kilometre sonra A'ya ulaşıyor demiş. Demek de yani şuranın 100 olduğunu söylemiş aslında. 100 kilometreymiş bura. Okey. Bura 100 ise aslında ne olur? Şurası da 100 olmaz mı? Karşılıklı kenarlardı çünkü. Burası da 100. O zaman 100, 100 daha 200, 560'tan çıkartırsak ne olur? 360 kalır. Demek ki şuralarda 180'miş. Yani aslında K dediğimiz değer direkt 180'miş. Şurası 180, T'miz de 100'müş direkt. Burada bu bilgiyi vermiş bize. Ya bilgileri doldurdum, tamam. Sonra demiş ki A'ya ulaştıktan 40 dakika sonra B'ye ulaşıyor. Şimdi A'ya ulaşıyor, okey. Sonra B'ye ulaşmış.
Şimdi burada ne yapacağız? Bakın. Şurası bakın. Hatta durun şuna yapayım. A'ya ulaştıktan sonra 40 dakika sonra B'ye ulaşıyor ve bizden bu hareketi boyunca sabit hızla gittiğini söylüyor Kenan'ın. CD yolunu ne kadar sürede alır demiş. Tamam. Şimdi 100 kilometre gitti, okey. Sonra buradan B'ye de bu arkadaşımız 40 dakikada varmış. Yani öncelikle benim şuranın kaç kilometre olduğunu bulmam lazım. Önce bir bunu bulacağız. Ondan sonra CD yolunu kilometresine bakacağız ve bir hızımız çıkacak. Bu hızla CD yolunun kilometresine böleceğiz ve kaç dakika sürede onu aldığını bulacağız. Şimdi e, yani amacımız ne burada? Öncelikle AB yolunun arasını kaç kilometre olduğunu bulmak. Ki nasıl bulabiliriz? Şöyle bulabiliriz. Mesela burası 360'mış. Yani şuradan başlıyor arkadaşlar. Şöyle şurası 360'mış O'ya kadar. Şurası da 100. 100 artı 360 460 etti. Toplam parkurumuz neydi zaten? 560'tı. 560'tan çıkardığımız zaman 100. Yani AB yolunun 100 kilometre olduğunu mesela bulduk. AB arası 100 kilometre. Kenan ne yapmış? Kenan 100 kilometreyi bak A'ya ulaşıyor ve 40 dakika sonra B'ye ulaşıyor. Yani şu 100 kilometreyi 40 dakikada alıyor. 40 dakikada alıyor. Yani bir saatte atıyorum. Bir saatte orantı yaparsanız burada 150 çıkacaktır. Orantı oran orantı çok önemli bir problem sorularında. Ama yazmayacağım ben. Tamam, yani 100 kilometreyi 40 dakikada almış oluyor. Tamam. Sonra ne diyor? Sabit hızla giden Kenan CD yolunu ne kadar sürede alır? CD yolu. Şimdi CD yolunda kilometresini bilmemiz lazım. Çok karman çorman oldu biliyorum. Şöyle şurası 60'tı. Şurası 60. Şuraya ne kalır? Toplam şurası 180'di ya. 60 ise bura şuraya 120 kalır. Okey. Şurada da 100 var. Yani 220 kilometrelik yolu bizden kaç dakikada aldığını soruyor. Şimdi bu arkadaşım 100 kilometreyi 40 dakikada istiyor. Ben oran orantı göstermedim size. Yani ya kendiniz yaptınız zaten, cevabı buldunuz ama. Şimdi hadi bilmiyorsanız peki hadi şu yöntemle de yapabilirsiniz. Mesela 100 kilometreyi 40 dakikada gitti. Peki 200 kilometre mantıken yani iki katı, kilometresi iki katı, yani 100'ü 40 dakikada gittin, tamam, bir 100 daha gittin yine 40 dakikada, toplam 80 dakika etmiş oldun, tamam. Şimdi gitmem gereken yol ne kadar kaldı arkadaşlar? 20 kilometre daha kaldı. Niye? 200 kilometresini gittim ve 80 dakikada gittim. Şimdi 20 kilometreyi kaç dakikada gideriz? Orada da şunu yapabilirsiniz. Mesela kilometre dakika yine kilometre dakika. Oranlar aynı. Direkt 100 yazarsınız. Böyle 40 yazarsınız. Bunu sadeleştirirsiniz. Mesela 5 bölü 2 olması lazım.
Yani 20 bölü x 20 kilometreydi ya. X de dakika olsun. X dakika eşittir 5 bölü 2 oranını sağlamalı. E bunu ne yapmış? Burada 4 ile çarpmış. Bunu 4 ile çarptığınız zaman x'imiz eşittir 8 olacaktır. Yani mesela 200 kilometreyi 80 dakikada gitti. Bir 20 kilometre daha gitti. Onu da 8 dakikada gitti. Bunun ikisini topladığımız zaman 88 dakika edecektir. 88 dakikada 1 saat 28 dakikadır arkadaşlar. Şöyle bir aşağıya kaydıralım ve cevabımız da C şıkkında arkadaşlar. Güzel iki tane soru çözdük. Hız problemli. Öyle zor değildi. Mantığını anlatmak için çözdüm. İlla ki daha zor sorular da çözeceğim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.